Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni bir yopmail alacağız. Yeni bir yopmail vereceğim size. Şöyle karakterlerini göstereyim.
I am guided by the spirit.
Böyle kostümleri arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Ee, dediğim gibi on beş abone olursak işte size bir sürprizim var. beş tane yopmail birden atacağım.
Make like a tree and leaf.
Şöyle arkadaşlar kostümleri.
I'm sugar and spice.
Fazla iyi kostümler yok ama arkadaşlar yani biraz bol kostümlü diyebiliriz.
So awesome.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Leon'u var arkadaşlar. İki efsanevili hesap. Bu arkadaşlar yirmi beş rütbe Surge'ü var. Adam Surge'ü bayağı kasmış yani.
Oh, did you burn yourself?
Şöyle arkadaşlar. Sonra ben size hemen şöyle bir takım oluşturayım. Ben size pinlerini göstereyim hemen. Şöyle arkadaşlar. Pin. Arkadaşlar şöyle. Aslında fena pinleri yok arkadaşlar. Güzel pinleri var. Sonra arkadaşlar buradan çıkalım. Sonra bir de arkadaşlar şöyle simgeleri gösterelim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hemen şimdi de son oranını gösterip yok mailini veriyorum. Bakalım arkadaşlar şöyle oranı da iki buçukmuş arkadaşlar. iki elli yazıyor yani. Evet şimdi yok maili ise arkadaşlar yok maili t m y et yopmail nokta com. Arkadaşlar ne olur abone olun, like atın. on beş abone de size beş tane yok mail vereceğim. Hepsi de yirmi K'nın üzerinde olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi t m y et yopmail nokta com. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.